Maç değil, her şey T R T'de izlenir. Elazığ Sporlu taraftarlardan güzel bir jest ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sevgili izleyiciler. Kenan baskı yaptı. Embosi yanında. Embosi'ye bıraktı. Embosi. Çehudi cezalarında Embosi dışarı gidiyor top. Halil oraya geleceğini hissetti topun. Hamleyi de yaptı. Embosi vurdu, top dışarı gitti. Alper Ulusoy işaretini verdi. Guido Koçer. Falsolu gelen top ve ağlara gidiyor. Godoy atıyor. Ukraynalı oyuncu Sunday Emba'nın pasında Yeni Malatyaspor'u bir sıfır öne geçiriyor. Taç kullanacak dediğim anda da ilk kırk beş dakikayı Alper Ulusoy bitiriyor. Osman Çağrı dönüyor. Osman vuruş ve top ağlarda iki sıfır oluyor. Sunday Emba atıyor. İkinci yarının hemen başı. kırk altıncı dakika iki sıfır oldu. Segbefia topu aldı. Segbefia son anda müdahale. Vedat mükemmel kurtarıyor. Segbefia bırakıyor. Sol kanada pas, gol şansı. Son anda Vedat. Kenan'ın vuruşu, Vedat müdahale ediyor topa. Kenan vurdu, Vedat mutlak gol pozisyonu, topu kornere çeliyor. Murat Kayalı orta şansı. Murat ortaladı. Kafa ve Vedat. Segbefia. Tehlikeli geliyor Yeni Malatyaspor. Sert vuruş üç sıfır oldu. Emba farkı üçe çıkarıyor. Ani gelişen Alima Yeni Malatyaspor hata. Emba'nın ikinci, Malatyaspor'un üçüncü golü üç sıfır oluyor. Vartaş Elazığspor farkı azaltmak için yüklenirken ani gelişen Alima Yeni Malatyaspor hata, Emba üç sıfır. üç topta rakip kaleye geldi. İşte bakın, Yeni Malatyaspor ceza sahasında Umut Nayir topu indiriyor. Ramazan ceza alanına gönderiyor. Emba vuruyor. Konuk ekip farkı üçe çıkarıyor. Binya, Segbefia, Segbefia top dışarı gidiyor. Embusi bomboştu. Segbefia kaleyi düşünüyor, top asfaltta dışarı gidiyor. Segbefia topu kontrol edemedi ve doksan dakikayı bitiriyor. Alper Ulusoy üç sıfır kazanıyor Alima Yeni Malatyaspor Elazığ deplasmanında.